Yani ergen çocuklarımızda çok görülen sivilcelerle ilgili bir formül vereceğinizi söylemiştiniz.
Hı hı. Evet.
Rica edebilir miyiz onu şimdi hocam?
Tabii.
Ne yapsınlar bu arkadaşlarımız?
Şimdi bakın, ergenlik çağında özellikle genç kızlarda çok görülen işte puberte, yeni mens dönemi başlamıştır. Daha mensler tam düzenlenmemiştir. Ben bu arada şunu söyleyeyim de, yani ben bir kimyacıyım, ben tıp hekimi değilim. Yani burada anlattıklarım, verdiğim bilgiler birer ansiklopedik bilgidir. Yani bir ansiklopediyi açtığınızda da bulabileceğiniz genel kültür anlamındaki bilgilerdir. Şimdi dolayısıyla mutlaka hekim bunun teşhisini koyar. Benim anlattıklarımla kendi kendilerine teşhis koymasınlar.
Hı hı. Destekleyici tıp olduğunun altını bir kez daha çizerek tabii vereceğiz.
Evet, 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 bir destektir. Şimdi burada genç kızlık döneminde işte pubertede işte genelde çok sık yaşanmaya başlayan polikistik over var. Yani yumurtalık kisti. Bunun için artık Sağır Sultan duydu, soğan kürü, kuru soğanla yapılacak kürler var. Hem regliyi düzenleme adına hem de polikistik overi yok etme adına. Çünkü polikistik overi olanlar bu çene kısmında mercimek büyüklüğünde böyle tam sararmamış rengi, yani sivilce biraz sarımsı olur ya, renkte içi iltihaplı sivilceler göreceklerdir.
Hı hı.
İşte bunların
Evet, bunun için soğan kürü önereceksiniz.